İstanbul'dan memlekete geliyorum yar. İstanbul'dan memlekete geliyorum yar.
Merhaba ordum! Merhaba! Harikasın ordum, harikasın.
Sıra sıra
Kaldığımız yerden devam diyoruz. Meydanlara iniyoruz. Özlemle, hasretle beklediğimiz Yılmaz Yıkılmaz Başkan Enver Yılmaz geliyor. Harikasın ordum. Bugün başka güzelsin.
sıra sıra aşklar vardır, bu başkadır.
Hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerim, Gönüllüler Ordusu Başkanı'nı karşılıyor. Ordulular özlem duyduğu, hasret kaldığı Enver Yılmaz'ı bağrına basıyor. Harikasın ordum.
Desem satma, başka aşk bakma sonsuza kadar.
Kıymetli basın mensuplarımız, kıymetli hemşerilerimiz, harikasınız, muhteşemsiniz.
Sevdamı yakma, halimi anla. Bakma kadar. Gel yanıma tut elimi, kıymet.
Tarlada izimiz var dedik, harmanda gözümüz var dedik. Muhteşemsin ordu. Özlem bitiyor, beş yıllık hasret bitiyor. Yeniden kaldığımız yerden Enver Yılmaz diyoruz. Elleri görelim, elleri. Harikasınız.
Sıra sıra aşklar vardır, bu başkadır yar. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. Sıra sıra aşklar vardır, bu başkadır yar.
Ordum, ordulum, hemşehrilerim, bir başka güzelsiniz.
Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar.
Harikasınız ordulum.
Aşk bakma sonsuza kadar.
Elleri görelim, elleri.
Sevdamı yakma, halimi anla. Başka aşk bakma sonsuza kadar. Gel yanıma tut elimi, bilmez misin kıymetimi? Baktığım her yerde seni görüyorum ya.
Kıymetli hemşehrilerim, dikkat ediyoruz.
Gel yanıma tut elimi, çıktım yola dönmem geri.
Dikkat ediyoruz hemşehrilerim.
İstanbul'dan Memlekete geliyorum yar. Gel yanıma tut elimi, bilmez misin kıymetimi? Baktığım her yerde seni görüyorum yar.
Ordum, ordulum, hemşehrilerimiz, özlemle beklediniz, hasretle beklediniz. Tarlada izin var, harmanda gözün var dediniz. Çağırdınız, geldik.
Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır yar. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar.
Bu gurur, bu gurur, bu onur sizin ordulum.
Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır yar.
Bu gurur, bu onur sizin ordulum. Bu şeref sizin ordulum. Enver Yılmaz size emanet ordulum.
Başka aşk bakma sonsuza kadar. Sevdamı yakma, halimi anla.
Hazır mısın ordulum? Hazır mısın ordulum?
Başka aşk bakma sonsuza kadar. Gel yanıma tut elimi, bilmez misin kıymetimi? Baktığım her yerde seni görüyorum ya. Gel yanıma tut elimi, çıktım yola dönmem geri. İstanbul'dan memlekete geliyorum yar. İstanbul'dan memlekete geliyorum ya.
Sevgili hemşehrilerim, gönüllerin ordusu başkanını karşılıyor. Tarlamız var sürülecek.
Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır yar.
Başkanımız var sürecek.
Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır yar. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. At desem atma, sat desem satma. Başka aşk bakma sonsuza kadar. Sevdamı yakma, halimi anla. Başka aşk bakma sonsuza kadar.
Sevgili ordulular, teknik arkadaşım, teknik arkadaşım, az bekle.
Gel yanıma tut elimi, bilmez misin kıymetimi? Baktığım her yerde seni görüyorum ya.
Kıymetli hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, hemşerilerim, ordunun geleceğimizin teminatı kardeşlerimiz, harikasınız ordum!
Gel yanıma tut elimi, çıktım yola dönmem geri. İstanbul'dan memlekete geliyorum ya. Gel yanıma tut elimi, bilmez misin kıymetimi? Baktığım her yerde seni görüyorum ya. Gel yanıma tut elimi, çıktım yola dönmem geri. İstanbul'dan Memlekete geliyorum.
Hani dediler ya, hani dediler ya Enver Yılmaz sizi unuttu. Enver Yılmaz sizi unuttu mu? Peki hemşehrilerim, orduyu iyi yapmaya var mısın? Orduda sandıklara sahip çıkmaya var mısın? Yorulmadan, yıkılmadan, uyumadan Yılmaz yıkılmaz başkan Enver Yılmaz'la son gününe kadar, son dakikaya kadar bizimle var mısın ordum? Harikasınız. Engin Avcı yazdırmış. Gönüllüler Ordusu Başkanı'nı karşılıyor. Hizmet sizde diyor. Millet sizinle diyor. Ve eklemiş. Tarlamız var, sürülecek. Başkanımız var. Hak etmeyeni sürecek. Özlem bitiyor, hasret bitiyor. Ordu, ordulu hak ettiği değeri yeniden görecek. Hak ettiği değere kavuşacak. Hak ettiği değeri hizmeti alacak. Düşünsene ordulum, her tarafta, memlekette kar boran var. Güneş ordudan doğuyor, ordudan.
Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır yar. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır yar. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. At desem atma, sat desem satma, başka ağaç bakma sonsuza kadar. Sevdamı yakma, halimi anla.
Dediler ki, dediler ki olmaz, gelmez, yapamaz. Babalar sözünü tutar. Kardeşlerini, hemşehrilerini, orduyu yalnız bırakır mı? Bırakmaz.
Mazlumun, mağdurun, garibin, fakirin, fukaranın abisi, ordunun, ordulunun hemşehrisi, saçlarına ak düşmüş reisim dedim, başkanım dedim. Orduya duyduğum özlemi bir ben bilirim, bir ailem bilir, bir de Allah bilir dedi. Peki, başkanı birazdan alacağım yukarıya inşallah. Kıymetli basın mensubu arkadaşlarım, sizlere de hasreten başkanım adına, ekibimiz adına teşekkür ediyorum. Kıymetli hemşerilerim, sadece şunu diyeceğim. Sadece hasret bitiyor. Efsane geri dönüyor. Makamın, ordunun gerçek sahipleri ordusuna sahip çıkıyor.
İl başkanını al, konuşma yapmayacak. İl başkanını al, selamlıyor. Öbür tarafta gelsin. Çıktım yola dönmem geri, İstanbul'dan memleket.
Şimdi orduda çok kısa sürede çok ciddi adımlar attık. Çok kısa sürede sizlerin huzuruna ciddi bir ekiple, kuvvetli bir ekiple geldik. Tabii ki ordunun İYİ Parti İl Başkanı'nı kuvvetli alkışlarınızla Melih Şah Murat Genç Başkanımı huzurlarınıza davet ediyorum. Uyumadılar, yorulmadılar, sizleri bekliyorlar.
Sıra sıra aşklar vardır, bu başkadır ya. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar.
Özellikle kıymetli hemşerilerim, kıymetli hemşerilerim, son günlerde yaptığı açıklamalarla özellikle orduların yüreğine su serpen yirmi üçüncü dönem Ordu Milletvekili, İYİ Parti Genel İdare Kurulu üyesi Sayın Rıdvan Yalçın geliyor.
Sıra sıra aşklar vardır, bu başkadır ya. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. Halimi anla, başka aşk bakma sonsuza kadar. Gel yanıma tut elimi, bilmez misin?
Şimdi biliyorum çok özlediniz, çok beklediniz. Derdim var dediniz. Başkanım nerede dediniz. Saçlarına neden ak düştü dediniz. Ordu seni çok özledi dediniz. Yılmaz yıkılmaz başkan. Enver Yılmaz geliyor.
Elleri görelim, elleri. Hazır mısın ordum? Hazır mıyız? Sandıklara sahip çıkmaya var mıyız? Sandıkları bırakmıyoruz. Orduyu sadece Samsun, Karadeniz'in Trabzon'u değil, orduyu Türkiye konuşacak. Bugünden sonra, bu saatten sonra konuşulan, bilinen, tanınan efsane başkan Enver Yılmaz geliyor.
Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır ya. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır ya. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. At desem atma, sat desem satma, başka aşk bakma sonsuza kadar. Sevdamı yakma, halimi anla, başka aşk bakma sonsuza kadar. Gel yanıma tut elimi, bilmez misin kıymetimi, baktığım
Bu sevgi bir başka, bu muhabbet bir başka. Sanmayın ki yerel seçimler Ankara'da, İstanbul'da konuşuluyor. Bilmiyorlar ki Karadeniz'de ordu konuşuluyor, ordu.
buradan sana dağlarda duyar. Sıra
Başkanım, sevgili başkanım, diyorlar ya, Gönüllüler Ordusu başkanını karşılıyor. Hizmet sizde, millet sizinle ve netice itibariyle artık yeniden ordunun girişinde Ünye'nin kalesi gibi ordunun hamisi, ordulunun hemşehrisi Enver Yılmaz'ımıza mikrofonu arz ediyorum.
Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır ya. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır ya. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. At desem atma, sat desem satma, başka aşk bakma sonsuza kadar.
Sevdamı yakma, halimi anla, başka aşk bakma sonsuza kadar. Gel yanıma.
Devam et, devam et, devam et.
Teknik arkadaşım ver müziği, ver müziği.
Çıktım yola dönmem geri, İstanbul'dan memlekete geliyorum yar. İstanbul'dan memlekete geliyorum yar.
Arkadaşlar müziği alalım, müziği alalım, müziği alalım.
Ses.
Ses, ses. Biraz daha yükseltelim sesi.
Bismillah deyip çıktık yola.
Siz beni çağırdınız, ben de geldim. Çok kıymetli kardeşlerim, değerli hemşehrilerim, Allah razı olsun. Çok uzun bir süreden sonra sizlerle beraber olmanın hem duygusallığını yaşıyorum, hem onurunu hem gururunu yaşıyorum. Bugün, bugün burada beni bağrına basan çok kıymetli kardeşlerime bizzat buraya gelmek suretiyle her birinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Her birinizin ellerinden,
gözlerinden öpüyorum. İyi ki varsınız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok kıymetli kardeşlerim, çok uzun yıllar oldu. Beş buçuk yıldır aranızda yokum. Onun hasretini benim iç dünyamda bana sorun.
Bekle bekle. Bak yerden çalışırsan olur. Yerden çalışırsan olur. Bak giriyor.
Çok eziyetler,
çok çileler çekmiş olmamıza rağmen sizin sevginiz, sizin muhabbetiniz beni tekrar geri gelmeye zorladı.
Ta altı ay öncesinden itibaren sizlerle arkadaşlarımızla, tüm ordulu hemşerilerimizle buradaki düzeni gördükten sonra, özellikle biz ayrıldıktan sonra hemşerilerimin çektiği çileyi, yapılan usulsüzlükleri, yapılan yolsuzlukları, ahlaksızlıkları gördükten sonra dedim ki benim bu memlekete demek ki hizmet borcum bitmemiş. Çağırdınız geldim, inşallah sonuna kadar arkamızdasınız. Değerli kardeşlerim, bu topraklar bizim.
Değerli kardeşlerim, bu toprak
Benim cenazemin altına muhtemelen sizler el atacaksınız. Sizin cenazenizin altına da ben el atacağım. Nihayetinde hep beraber aynı tavanın balıklarıyız. Fakat öyle bir süreç gelişti ki bizler açısından ya burada kalıp kavga etmek durumunda kalacaktık ya da sinemize çekip terki diyar edecektik. Terki diyar ettik ve gittik. Gördüm ki hemşehrilerimizin muhabbeti, sevgisi benim kalbimde nasıl devam ediyor ise sizin kalbinizde de aynı şekilde devam etti. Ve ben dedim ki bu memlekete hizmet borcum var. Hani hadis-i şerif diyor ya, ortada bir yanlışlık varsa elinle düzelt. Olmadı dilinle düzelt, olmadı buğz et. Yalnız diyor ben buğz etme aşamasını en son tercih ederim. Allah bize bu milletin gönlüne koymak suretiyle buradaki yanlışlıkları, hataları, olumsuzlukları ne varsa sayabileceğimiz elimizle düzeltme imkanı vermiş. Onun güvenciyle buraya geldim. İlk sloganım şu oldu. Haydi bismillah, kaldığımız yerden devam oldu. Buraya geldim. Buraya geldim. Az sonra Ünye'de muhtemelen buranın üç katı büyüklüğünde tekrar bir miting. Sonra Fatsa'da miting, sonra da Altınordu'da miting yapacağız. Sizlerin bu sevgisi, bu muhabbeti benim arkamda olduğu müddetçe bizi hiç kimse durduramaz. Sizin sevginiz bizim yanımızda olduğu müddetçe bize hiç kimse hiçbir söz söyleyemez. Burası Ordu birlikteliğinin ilk adresidir. Önümüzdeki süreçte şu yakamdaki Türk bayrağında olduğu gibi tek vatan, tek millet, tek bayrak çatısı altında İYİ Parti'nin ev sahipliğinde otuz bir Mart seçimlerinde bu zulüm düzenini benimle birlikte yıkmaya var mısınız? Var mısınız?
var mısınız?
Var mısınız?
Var mısınız? Gazamız mübarek olsun.
Kazamız mübarek olsun. Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Sağlık ve huzur içinde beni yalnız bırakmayın. Beni buraya siz çağırdınız. Ben sizin önünüzde ölümüne kadar ordu için varım.
Ben bağırsam buradan sana dağlarda
Değerli kardeşlerim, çok konuşacağız. Neler söylediler neler. Neler yaptılar neler arkamızdan. Asaletimizde, edebimizde kenarda durduk ve hiç sesimizi çıkartmadık. Hiç üslubumuzu bozmadık. Hiç nezaketimizi bozmadık. Buradan, buradan ordunun girişinden bütün orduya, bütün muhaliflerimize sesleniyorum. Ne kadar üzerime gelirseniz o kadar üzerinize giderim. Tek istediğim şu sizden. Ne olur arkamda değil, arkamda değil. Yanımda durun, kol kola durun. otuz bir Mart seçimlerinde Ordu'da değil, Türkiye'de tarih yazacak bir sonucu hep beraber alalım inşallah. Şimdi bana bu Akçay Meydanı'ndan bu sözü veriyor musunuz? Veriyor musunuz? Veriyor musunuz? Ya Allah Bismillah diye başladık. Allah bizi mahcup etmesin. Gazamız mübarek olsun.
Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. Sıra sıra ağaçlar vardır.
Harikasınız ordum. Bir gülüşü var. Dillere destan gibidir. Hele bir söz etsin. Vallahi de billahi de ferman gibidir. Alkışlarınızla başkanımızı, Genel İdare Kurulu üyemizi, yirmi üçüncü dönem milletvekilimizi, il başkanımızı Ünye'ye gitmek üzere aşağıya alacağım, yanınıza alacağım. Ama Ünye'de daha coşkulu, daha kalabalık ve olabildiğince samimice sahip çıkacağız. Bugün bizim bayramımız ordum. Bugün bizim düğünümüz ordum.
Gel yanıma tut elimi, çıktım yola dönmem geri. İstanbul'dan memlekete geliyorum ya.
Hasret bitiyor, özlem bitiyor. Beklenen, özlenen başkan Enver Yılmaz artık gece, gündüz, her an, her yerde, her zaman sizinle.
Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır ya. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır ya. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar.
İyi olun ordulum. Çok iyi olun ordulum. Samimiyetle, şevkle, muhabbetle, sevgiyle yeniden orduyu Karadeniz'de hak ettiği yere getirmeye ekibimizle söz veriyoruz ordulum.
Yanıma tut elimi, bilmez misin kıymetimi? Baktığım her yerde seni görüyorum ya.
Evet, Ünye Meydanı'na, Ünye'ye kalesi gibi sağlam, yüreği sağlam olan Ünyelilerle, Ordulularla buluşmaya geliyoruz.
Gel yanıma de geliyorum ya. Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır yar. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başkadır yar.
Kıymetli hemşerilerim, Ünye'ye gidiyoruz.
Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar.
Ünye'ye hareket ediyoruz.
At desem atma.
Ünye Meydanı'nda buluşuyoruz. Ünye Meydanı'nda buluşuyoruz. Kimse Ünye'yi, kaleyi, şehrin girişini terk etmesin.
Kadar. Gel yanıma tut elimi, bilmez misin kıymetimi? Baktığım her yerde seni görüyorum ya. Gel yanıma tut elimi, çıktım yola dönmem geri. İstanbul'dan memlekete geliyorum ya.
Konvoydaki araçlarımız, konvoydaki araçlarımız, düzeni nizamı bozmuyoruz. Kurallara uyuyoruz. Çünkü biz iyilik hareketiyiz. Biz her halimizle örnek olmaya devam edeceğiz.